Ürün veya hizmet satışını nasıl yapacağız? Sağ taraftaki satış faturası butonuna tıklıyoruz. Yeni bir satış faturası kaydı geldi. Öncelikle bu ekrana dikkatli bakarsak işletmemizde kullandığımız fatura kağıdına çok benzediğini gözlemleyeceğiz. Genelde tüm faturalarda sol üst tarafta müşteri bilgileri, sağ üst tarafta fatura tarih saat bilgileri, orta kısımda fatura hareketleri, alt kısımda da fatura genel toplam bilgileri olur. Burada da aynı kendi faturamızı doldurur gibi bu formu kullanacağız. Şimdi öncelikle bu satışı kime yapıyorsak sol üst köşedeki cari seç butonuna tıklayıp seçiyoruz. Örneğin ay ticareti seçelim. Şimdi burada birkaç tane kayıt olduğu için kaydı hemen bulabiliyoruz. Ancak binlerce müşterimiz varsa hemen nasıl bulacağız? Bakınız, yukarıda arama sıralama kriterleri mevcut. Bu kriterleri kullanarak ilgili kişiyi veya firmayı hemen bulabiliyoruz. Örneğin ticari unvanına göre arama yapacağız. ID'ye yazdığım zaman hemen pointer iTicarete konumlandı. Seçip tamam diyoruz. Kime satış yaptığımızı seçtik. Şimdi ne sattığımızı seçiyoruz. Soldaki listeye ekle butonuna tıklayıp seçebiliriz. Örneğin A marka çalışma masasını seçip tamam butonuna tıklayalım. Ya da eğer barkodu olan bir ürünse buradaki barkod alanına barkod okuyucumuzla ürünü okutarak da ürün eklemesi yapabiliyoruz. Okutalım. Gördüğümüz gibi bu şekilde de ürün eklemesi yapabiliyoruz. Şimdi kaç adet satmışsak miktarını girelim. Örneğin bu üründen 5 adet sattık. Mehmet Ay ikinci fiyatlardan satış yaptığımız bir müşterimiz olduğu için 240 otomatik geldi. Bu satış ekranının bazı özelliklerinden de kısaca bahsedecek olursak, istemediğimiz ürünü soldaki listeden sil butonuna tıklayıp silebiliyoruz. Ya da burada görüntülenen tutara ekstra olarak artı KDV tutarını yansıtmak istersek KDV hariç seçmemiz yeterli olacaktır. Sağ üst köşede gördüğümüz üzere otomatik olarak günün tarih ve saatini getirdi. Dilersek tarih ve saatini değiştirebiliriz. Mesela dünün tarihini seçebiliriz. Şimdi bu şekilde yaptığımız satışı kaydedelim.
Stok ve cari kayıtlarına otomatik olarak kaydediliyor. Satışı kaydettiğimiz zaman satışı yapılan ürünler stoktan otomatik düşer. Satışın genel toplam tutarı da satışı yapılan kişiye borç olarak otomatik kaydedilir. Yani satış sonrası gidip ayrıca bir borç işleme işlemi falan yapmıyoruz. Şimdi satış faturası ekranından hiç çıkmadan işlemlerin nasıl kaydedildiğini bir görelim. Örneğin A marka tekli koltuk. Üzerine tıkladığım ürünün stok kartını açtığımda aşağıda gördüğümüz gibi devreden miktar 20, çıkan miktar 5 ve kalan miktar 15 olarak görebiliyoruz. Şimdi de müşterimizin bakiyesini kontrol edelim. Cari kart kaydından veya cari hesap ekstresinden bakabiliriz. Hesap ekstresine tıklıyoruz. Örneğin şu tarih saatte müşterimizin 2124 lira borçlandığını, faturadan dolayı olduğunu görüntüleyebiliyoruz. Çıkış diyelim. Satış işlemi bu kadar. Hazır fatura ekranındayken şimdi ticari işlemlerimizi çok daha kolaylaştıracak bazı özelliklerden de bahsedelim. Örneğin bu kaydedilmiş fatura üzerinde düzenleme yapacaksak aşağıdaki düzenle butonuna tıklayıp daha önceki yaptığımız bir satış işlemini sonradan düzeltme işlemi yapabiliyoruz. Örneğin müşterimiz bu ürünü aldı ve fatura genel toplam tutarının tamamını da o anda ödeme yaptıysa, bakınız yukarıda hesap alanı var. Hesap alanını kapalı seçersek fatura genel toplam tutar borcuna mukabil olarak fatura genel toplam tutarı kadar da alacak işlemesini otomatik sağlayabiliriz. Dolayısıyla müşterimizin bu satıştan doğan borcunu bu şekilde adı üzerinde kapatabiliyoruz. Başka bir fonksiyon olarak hesap alanını iptal seçebiliyoruz. Nasıl ki bazen faturamızı kalemle çizip üzerine iptal diye yazıyorsak burada da hesap iptal seçeneğini seçtiğimizde yapılan satış yok hükmünde olarak düzenlenmiş olacaktır. Ve biz bu satışın iptal edildiğini gelecekte bilgi olarak görebileceğiz. Tabi faturamızı iptal yerine aşağıdaki kaydı sil butonuyla silme işlemi de yapabiliriz eğer istersek. Yine hesap alanını teklif veya sipariş seçersek verdiğimiz teklif ve siparişleri aynı ekrandan takip edebilmiş oluruz. Eğer müşteriye verdiğimiz teklif satışla sonuçlanırsa da bu faturayı düzenleme moduna alıp hesap açık veya hesap kapalı dememiz satışı yapabilmemiz için yeterli olacaktır. İstersek bu özellikleri kullanabiliriz. Hesap alanını iptal, teklif veya sipariş olarak seçerek bu ekranı kaydedersek listedeki ürünler stoktan düşmez, genel toplam tutarı da cari hesabına işlemez.
Yani bu programdaki işlemler günlük gerçek hayattaki işlemlerdeki mantık üzere yapılmaktadır. Bu yüzden programın kullanımı çok pratiktir. Hesap alanını şimdilik açık olarak, yani adı üzerinde satış hesabı açık, satış yapıldı ama ödeme alınmadı olarak bırakalım. Devam edecek olursak, satış anında ürünlerin miktar ve fiyat bilgilerine buradan müdahale edebiliyoruz. Örneğin bu ürünün satılan miktarı bir yerine 2 adet olsun diyebiliyoruz. Birim fiyatı da örneğin müşterimiz pazarlık yapmış olsun, 600 yerine 580 TL'den çıkabiliyoruz. Ürünler için satır bazında da istersek iskonto tanımlayabiliyoruz. İstersek fatura altında da iskonto tanımlayabiliyoruz. Fatura altı iskontosunu da istersek yüzdesel, istersek de rakamsal olarak belirtebiliyoruz. Gördüğümüz üzere rakamsal iskonto belirttiğimizde yüzdesel ne kadara tekabül ettiği de burada otomatik hesaplanıyor. Diğer özellikleri de hızlıca görecek olursak, fatura altında bir not alanı, açıklama alanı var. Burada faturayla ilgili olabilecek açıklamaları yazabiliyoruz. Yine fatura formunun sağ üst kısmında özel isimli bir panel var. Bu panelde de ihtiyaç durumuna göre faturada döviz fiyatlandırması kullanımı yapabiliyoruz. Vade tarihi veya özel kod girişleri gerçekleştirebiliyoruz. Ya da faturaya grup verebiliriz. Mesela ne olabilir bu grup? Örneğin satışı yapan personellerimize ay sonunda prim vermek istiyoruz. Bu satışı kimin yaptığını bu fatura formunda fatura grubu alanına girebiliriz istersek. Şimdi genel bilgiler bölümüne gelip üzerinde çeşitli düzenlemeler yaptığımız bu faturamızı tekrar kaydet diyoruz. Eğer bu satışın faturasını yazıcımızdan yazdırmak istersek yan taraftaki fatura yazdır butonuna tıklayıp yazdırabiliriz. Yaylasoft programlarında faturanın bir kereye mahsus dizayn edilmesi işlemi sürükle bırak yöntemiyle yapılabilmektedir. Ve fatura dizaynının nasıl yapılacağıyla ilgili profesyonel bir video eğitimi mevcuttur. Video kanalımızdan ayrıca izleyebilirsiniz. Bu şekilde faturamızı fatura kağıdımıza yazdırma işlemleri gerçekleştirebiliriz.
Farklı bir müşteriye hızlıca ikinci bir satış işlemi daha yapacak olursak, alttaki yeni kayıt butonuna tıklayalım. Şimdi kime satış yapacaksak seçelim. Şimdi de diğer müşterimiz olan Yıldız Ticaret'i seçelim. Ne satıyorsak seçelim. Listeye ekle. Miktar bilgisine girelim. Örneğin 10 adet. Şimdi de kaydet butonuna tıklayalım ve kaydedelim. Satış işlemi bu kadar. Eğer satış anında kısmi bir ödeme almışsak, örneğin 1000 TL ödeme aldık. Bu formdan çıkmadan hemen sağ taraftaki ödeme al butonuna tıklayıp aldığımız ödemeyi girebiliriz. Ödemeyi girelim. İşlem tutarı 1000 TL. Kaydet. Çıkış. Bu şekilde Yıldız Ticaret'ten 1000 TL ödeme aldık. 6000 TL'lik satışımıza mukabil olarak. Satış işlemi bu kadar. Gün boyu yaptığımız 4 ana işlemden birincisi satış işlemiydi. Bu işlemin nasıl yapıldığını görmüş olduk. Dilerseniz şimdi de yaptığımız satışlara mukabil müşterimiz para ya da evrak getirdi. İşlemi nasıl yapacağımızı görelim. Sağ taraftaki cari hareket kaydı butonu aracılığıyla bu işlemi gerçekleştirebiliriz. Butona tıklayalım. Kiminle işimiz varsa, örneğin Yıldız Ticaret. Bu arama formundan buluyoruz. Tamam butonuna tıkladık. Cari hareket kaydı açıldı. Bakınız, az önceki bu cariyeye yaptığımız satış işlemi buraya da otomatik işlemiş. Program adı üzerinde ticari entegre programı. Yapılan işlemler entegre olarak ilgili hesaplara da otomatik işlenmekte. Yapılan satış işleminde müşterinin genel toplam satış tutarının buraya otomatik borç olarak işlendiğini görüyoruz. Şimdi müşterimiz yeni bir ödeme daha yapsın. Yeni kayıt butonuna tıklıyoruz. Az önce alınan malzemeler borç olarak otomatik işaretlenmişti. Demek ki müşterinin verdiği parayı da alacak olarak işaretliyoruz. Müşteriden aldığımız tutarı yazalım. Örneğin 400 TL daha alalım Yıldız Ticaret'ten. Kaydet butonuna tıklıyoruz. Ticari programlarda genelde borç alacak hep karıştırılır. Acaba borç mu işaretleyeceğim yoksa alacak mı? Borç alacak sadece bu programa özgü bir durum değil. Muhasebe dünya standardı olan bir uygulama.
Veren alacaklanır, alan borçlanır diye özetlenir. Bu konuyu karıştırmamak için karşı taraftaki kişiye göre düşünüyoruz. Yapılan ticari işlemde karşı taraftaki kişi ya borçlanır ya alacaklanır. Örneğin karşı taraftaki kişi işletmemize para evrak verdiyse karşı taraftaki kişi alacaklanmış olur. Dolayısıyla alınan ödemenin tutar türünü alacak olarak giriyoruz. Örneğin karşı taraftaki kişi işletmemizden ödeme aldıysa bu durumda da karşı taraf bu ödemeden dolayı borçlanmış olur. Dolayısıyla yapılan ödemenin türünü borç olarak gireriz. Eğer aldığımız tutar nakit harici ise sağ taraftaki işlem türü alanından kredi kartı, çek, senet vesaire seçebiliyoruz. Dolayısıyla ayrıca bir çek senet modülüne ihtiyaç kalmadan evraklarınızın kayıtlarını yapabiliyorsunuz bu formda. Ticari entegre programının kullanımı bu yüzden çok pratiktir. Aldığımız bu 400 TL müşterimizin bakiyesinden otomatik düşecektir ve işletme kasamıza da otomatik yansıyacaktır. Şimdi müşterimiz 300 TL'de kredi kartı çeksin. Bu işlemi nasıl yaparız? Yeni kayıt butonuna tıklıyoruz. Müşterimiz ödeme yaptı. Dolayısıyla tutar türü olarak alacağı işaretliyoruz. 300 TL yazdık. Şimdi sağ tarafta işlem türünde kredi kartı seçtik. İstersek hangi bankanın posundan çektiğimiz bilgisini de yazabiliriz. Örneğin kaydet butonuna tıklıyoruz. İşlem bu kadar. Çıkıyoruz. Şimdi bu kişinin hesap ekstresine bir bakalım. Sağdaki hesap ekstresi butonuna tıklayıp kişinin hem hesap ayrıntısını hem de bakiye bilgisini görüntüleyebiliyoruz. Bu ekstre günlük kullanımınızda çok ihtiyaç duyacağınız ve çok fonksiyonel bir rapor formudur. Bu ekstrenin en büyük özelliği satır satır bakiye kontrolü yapabilmemizdir. Hesap itiraz durumlarında veya geriye yönelik hesap takip işlemlerimizde çok işimize yarayacaktır. Örneğin şu tarih saatte 6000 liralık bir satış işlemi gerçekleşmiş. O anda bakiye 6000'miş. Daha sonra 1000 TL'lik ödeme alınmış. Müşterimizin borcu 5000 TL'ye düşmüş. Sonra 400 TL daha nakit olarak alınmış. Müşterimizin borcu 4600'e düşmüş. Sonra 300 TL kredi kartı çekilmiş. Bakiyenin 4300 TL borç kaldığını burada görüntülüyoruz. Eğer müşterimiz ekstreyi yazdırmamızı isterse sağ taraftaki yazdır butonuna tıklayıp detaylı veya detaysız olarak ekstre ön izlemesini görüntüleyip üst kısımdaki butona tıklayıp yazıcıya gönderebiliyoruz.
Close butonuna tıklayıp çıkıyoruz. Çıkış diyelim. Buraya kadar satış işlemi ve müşteriden ödeme geldiğinde işlemleri nasıl kaydedeceğimizi görmüş olduk. Şimdi geriye iki ticari işlemimiz kaldı. Toptancıdan ürün alımı işlemini nasıl yapacağız ve toptancıya para ya da evrak ödeme işlemini nasıl gerçekleştireceğiz? Toptancıdan ürün alım işlemini nasıl yapacağız? Hemen sağ taraftaki alış faturası butonuna tıklıyoruz. Burada yapacağımız işlemler de tıpkı az önce satış faturasında yaptığımız gibi olacaktır. Tek fark, işlemi kaydettiğimizde ürün alımı yaptığımızdan stokta azalma değil artma otomatik olacaktır. Ve alınan ürünlerin genel toplam tutarı alım yaptığımız toptancının cari hesabına alacak olarak otomatik kaydedilecektir. Şimdi biz alım işlemimizi yapalım. Sol üst köşeden cari seç butonuna tıklayıp ürünü tedarik ettiğimiz firmayı seçelim. Kahraman Toptan Ticaret seçtik. Şimdi de ne aldığımızı listeye ekle butonuna tıklayıp seçelim. Örneğin A marka çalışma masası. Şimdi ikinci bir ürün daha ekleyelim. B marka çalışma masası. Şimdi de barkodu olan başka bir ürünü listeye eklemek için barkod okuyucumuzda okuttuğumuzu düşünelim. Bu şekilde ürünlerimizi alış faturası formumuza ekledik. Aldığımız miktarları ve alış fiyatlarımızı giriyoruz. Örneğin bu üründen 5 adet, bu üründen 2 adet, bu üründen de 15 adet aldığımızı düşünelim. Ürün alım esnasında 200 TL'den değil 190 TL'den aldığımızı düşünelim. Ürün alış satış iskontosu varsa yine girebiliyoruz. Örneğin ekstradan %5'te ürün iskontosu yapıldığını düşünelim. 15 adet aldığımız için bu üründen. İşlemimiz tamamsa kaydet butonuna tıklayıp kaydedebiliyoruz. Eğer alım işlemi esnasında bir ödeme yapmışsak sağ taraftaki ödeme yap butonu aracılığıyla hemen ödememizi girebiliriz. Bu formdan hiç çıkmadan. Örneğin toptancımıza şimdilik 200 TL'lik ufak bir ödeme yaptığımızı düşünelim. Ödeme yap butonuna tıklamıştık. Program ödeme yapacağımız için tutar türünü borç olarak otomatik işaretledi zaten. İşlem tutarı 200 TL. Kaydet yapıp çıkıyoruz. Fatura formumuzdan da çıkıyoruz. Sonraki bir zamanda toptancımıza tekrar ödeme yaptık. İşlemi nasıl yapıyoruz? Ödeme yapma işlemi de yine cariye ait bir hareket işlemi. Dolayısıyla cari hareket formumuzdan giriyoruz.
Kahraman Toptan Ticarete ikinci bir ödeme daha yaptığımızı düşünelim. Yeni kayıt butonuna tıklıyoruz. Örneğin 700 TL daha ödeme yapıyoruz. Kaydet deyip çıkıyoruz. Şimdi toptancımıza olan hesabımızın ayrıntısına bakalım. Nereden bakabiliriz? Tabii ki cari hesap ekstresinden. Sağ taraftaki ilgili butona tıklıyorum. Ve toptancımızı seçip tamam dediğimde işlem ayrıntılarını inceleyebiliyorum. Hangi tarihte ne kadar alacaklanmış, daha sonra ne kadar ödeme yapmışız. Genel toplamda da şu an ne kadarlık bizden alacağı olduğunu görüntüleyebiliyoruz. Çıkış diyoruz. Şimdi de yaptığımız işlem kasayı nasıl etkilemiş görelim. Yukarıdaki menülerden kasa, bugünkü kasa hareketleri tıklıyoruz. Gördüğümüz gibi aldığımız ve verdiğimiz tutarlar kasamıza otomatik yansımış. Dolayısıyla kasamızda ne kadar nakit var, ne kadar kredi kartı çekilmiş görüntüleyebiliyoruz. Eğer kasamıza dünden devreden tutarlar varsa devreden olarak yukarıda görüntülenecektir. Tüm ödeme işlemlerini bugün yaptığımız için henüz devreden yok. Dünden devreden tutar bugünkü yaptığımız işlemlerle birlikte toplam tutar olarak aşağıda görüntülenecektir. An itibariyle kasamızda ne kadar TL ve ne kadar kredi kartı olduğunu burada görüntüleyebiliyoruz. Gelen tutarların kimden geldiğini ve ödemelerin kimlere ne kadar tutarda gerçekleştiğini bu ekrandan görüntüleyebiliriz. Burada kasayla ilgili olabilecek önemli bir noktaya da değinelim. Eğer gün sonunda kasadaki parayı alıyorsak, kasadan parayı alan kişiyi de cari kartında bir kereye mahsus olmak üzere kaydedip cari hareket kaydından o ilgili kişiyi parayı aldığı zaman borçlandırmamız gerekir ki kasada ne kadar tutar kaldığını net olarak takip edebilelim. Günlük kullanımda sık olarak ihtiyaç duyduğumuz butonları sağ taraftaki panele sağ tıklayıp ekleyip kaldırabiliyoruz. Örneğin bugünkü kasa hareketleri butonu sık ihtiyaç duyduğum bir butonsa buraya ekleyip istediğim yere sürükleyip bırakabilirim. Şimdi de rapor formlarının kullanımını kısaca bir görelim. Örneğin son bir haftada hangi ürünlerin kime satıldığıyla ilgili bir rapor görüntülemek istersek satışlarımızı nereden yapıyoruz? Faturadan. Dolayısıyla raporuna da fatura menüsünden bakacağız. Fatura ürün hareket detayını da veren fatura hareket raporundan bakabiliriz.
Rapor formlarında birden fazla kritere göre rapor çekebiliriz. Son bir haftada hangi ürünlerin kime satıldığıyla ilgili rapor görüntülemek istersek, fatura türü satış seçersek sadece satışları görürüz. Son bir haftayı görmek istersek, sağ taraftaki filtre aralığı bölümüne giriyoruz. Fatura tarih aralığı bölümünden başlangıç tarihi olarak bir hafta önceye ait bir tarihi ve bitiş tarihi olarak da bugünün tarihini seçebiliyoruz. Ve filtrele butonuna tıklıyoruz. Burada görüntülenen ürünleri de dilediğimiz kritere göre sıralayabiliyoruz. Özel koduna, faturanın tarihine ya da stoğun cinsine göre sıralayıp çıktı alabiliriz. Raporu biraz daha irdeleyelim. Bu yaptığımız satışlardan sadece tekli koltuk ürününün satışlarını görmek istersek filtre şartında Stok Autono A marka tekli koltuk ürününü seçebiliriz. Yine filtrele dersek bu ürünün hangi tarihte, kime, hangi miktarda ve hangi fiyattan satıldığını görüntüleyebiliyoruz. Başka bir rapor formunu daha inceleyip bu eğitimimizi sonlandıralım. Örneğin müşterilerimizden borçlu olanların toplam ne kadar borçları var şeklinde bir rapor almak istersek cari menüsünden bakiyeler listesi tıklayıp rapor alabiliriz. Burada cari grubu filtre işareti olarak cari grubu müşteri, bakiye durumu borçlular seçip filtrele butonuna tıklayabiliriz. Ve müşterilerimizin genel toplamda bize ne kadar borçlu olduklarını görüntüleyebiliyoruz. Ve yazıcıdan da tıklayıp yazdır diyerek çıktısını alabiliyoruz. Gördüğümüz üzere müşterilerimizin bize 6.943 lira 20 kuruş borçları var. Close butonuna tıklayıp çıkıyorum. Rapor görünümleriyle ilgili olarak da sütunların yerlerini değiştirebilir veya genişliklerine müdahale edebiliriz. Her defasında ayarladığımız şekilde görünmesini istersek sağ tıklayıp rapor şablonunu kaydet diyebiliyoruz. Örneğin cari kodu burada görüntülenmesin, burada görüntülensin istersek, ticari ünvanı alanı çok geniş, biraz daraltalım dersek bu şekilde işlemimizi tamamladıktan sonra sağ tıklayıp rapor şablonunu kaydet dememiz yeterlidir.
Rapor formlarının kullanımıyla ilgili daha detaylı bilgileri Ticari Entegre ikinci kullanım eğitimi videosundan izleyebilirsiniz. Programın yardım ünitesinden de bahsedip eğitimimizin birinci bölümünü sonlandıralım. Bu programı kullanırken herhangi soru veya sorununuz olursa hakkında menüsünde bulunan yardım bölümünü kullanabilirsiniz. Otomatik hata düzelt seçeneğiyle olası bir sorununuz varsa bu sorunu gidermeyi deneyebilirsiniz. Ya da yedekleme, ücretsiz güncelleme ve benzeri tüm konularda da online destek paneli üzerinden eğer internet bağlantınız varsa 7/24 destek alabilirsiniz. Yaylasoft Ticari Entegre programının temel eğitimi olan birinci bölümü izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir kahve molasından sonra eğitimin ikinci bölümüne geçebilirsiniz.
Kolay kullanım, hızlı sonuç, etkin takip. Kolay kullanım, hızlı sonuç, etkin takip. Yaylasoft ticari ve sektörel bilgisayar programları.
Yaylasoft. Only Professional.